Oo, mavilim. Ben sana mavilim. Eşi yok cihanda.
Babacığım.
Ha söyle.
Sağlığına babacığım, sağlığına.
Sağlığına koçum. Oo mavilim. Aşk yolu sahibim. Oo, oo.
Geçmiş olsun, güle güle.
İyi akşamlar, buyurun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Cafer.
Söyle canımın içi.
Ne dedin sen?
Canımın içi dedim, ne var diyemez miyim?
İçki mi içtin sen?
Heh, içtim Cenap Beyler'de. Bordoymuş. Ne var içemez miyim? İnsanın parası olacak gün her gün bordo şarabı içecek. Oo mavilim. Aşk.
Sus be, sapıttın mı? Üstümüze mi yürüteceksin domuzu akşam vakti?
Hadi yürüsün bakalım. Oo mavilim. Vatandaşa çarçurt yok.
Şş, yavaş bağırma.
Bağırırım. Vatandaşa öyle çarçurt yok. Oyarım valla.
Aman, katillere mi uğradın?
Uğradım. Tak tak. Sedatlarda. Yemekte. İç koçum dedi. İçmene bak. Oo mavili.
Babacığım sağlığına, sağlığına.
Sağlığına koçum.
Aman.
İnsanın parası olacak. Her gün bordo içecek anasını satayım. Hey! Dağıtırım ulan. Bu gece bana kim laf söyleyecekmiş ha? Kapıcıysak adam değil miyiz lan? Çıksın ulan. Yakalarsam.
Delirme hadi be. İn aşağı çocuklara bak.
Tamam, okey. Okuyacak benim kızlarım. Almanca da öğrenecek, İngilizce de. Yes. Yakalarsam. All right. Goodbye.
Sağlığınıza. Çerkez tavuğu da kaymak. Vatandaşın ağzına layık. Eline sağlık yenge.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun canım abicim.
Ablacığım götürüyor musun sen de ufak ufak?
Götürüyoruz ya kız. Görmüyor musun? Daha ne yiyeceğiz? Patladım.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Şunu sık sık yapalım diyorum, değil mi Sedat?
Yapalım tabii hayatım ben.
Yaparız da yenge, sana zahmet oluyor.
Zahmet ne demek canım abicim? Aa!
Aşk olsun, darılırım vallahi. Her zaman bekliyorum.
Eksik olmadı yenge. Biraz da iş konuşalım birader.
Konuşalım canım abicim. Tak.
Taktı birader. Ne yaptın bakalım?
Prens rahat mısın orada? Görüyor musun Serpil? Bak ne güzel.
Yavrum, teyzesinin bir tanesi o. Melek o, melek.
Köle miyim ben Ay geldiğin.
Ablacığım, buraya şarkı söylemeye gelmedik. İş konuşuyoruz bak. İnsanın canını sıkma.
Tamam lan. Aa, konuşun. Başlarım sizin işinizden de ha.
Ah, <laughs> biraz daha piyaz ister miydin şekerim?
Ay yok kız, verme. Feci gaz yapıyor.
Ha.
İnsan zehir olsa bir kaşık yer be. Birader, jip alıyor musunuz diye duydum. Hayırlı olsun.
Jip mi dedin canım abicim? Biz. Kim söylüyor bunları ya?
Vatandaş konuşuyor birader. Vatandaş konuşmalı. Temiz toplum, şeffaf yönetim.
Kız gözümüz yok, Allah versin.
Bir dakika ablacığım, stop. Biz konuşuyoruz.
Nerede kaldı bu kız Serpil? Tak bak saat kaç.
Ya.
Sen mi izin verdin buna?
Aa, ben niye izin vereceğim ayol? Okula gitti.
Okul mu kaldı bu saatte kardeşim? Tak. Sen yüz veriyorsun. Sonra orada burada dedikodu oluyor. Olmaz ki. Bak misafirlerimiz var burada ya.
Gelir birader, gelir. 21 yaşında genç kız. Bırak şamatayı. İşimizi konuşalım biraz.
Konuşalım canım abicim. Hayır, insanın kafasını bozuyorlar. Ben namusuma laf söyletmem. Tak vuracağım bir gün birini vallahi.
Tak takların kızı bu akşam da başka bir arabayla geldi Sevim, koş.
İyi akşamlar.
Bay bay canım, iyi akşamlar.
Bu yeni sevgilisi herhalde Sevim, koş. Bunu hiç görmedim. Vay be. Çocuk ralici herhalde Sevim.
Üf, sus be sen de.
Sevim kaçırdın. Yenisi mi bu, yenisi mi? Bak cevap veriyor mu? Arabası çok güzel.
Geber inşallah.
Ah canım canım, ne istiyor acaba?
Sıkıldı tabii Serpil. Biraz kucağıma alayım mı canım abicim?
İyi böyle birader, devam et.
Ha ne diyorum canım abicim tak?
Büyük atılımlar yaptık diyordum birader. Anlat.
Çok büyük canım abicim. Tony Bilal'le de konuştum. Londra, Tokyo, İstanbul hattını kuruyoruz.
Ha işte geldi kızınız.
Afiyet olsun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Aslı! Neredesin sen bu saate kadar bakayım ha? Buraya gel hesap ver.
Otur birader, tamam. Kız geldi. Konuyu dağıtma. Sen vatandaşa hesabını ver.
Vereceğim de canım abicim. Hayır terbiyesiz ya. Kafasını bozuyor insanın. Sen şımarttın bu kızı böyle Serpil. Vallahi duyarsam tak vururum ikinizi de. Ben namusuma laf söyletmem.